Evet Mesut, gördün mü Ağustos'u? Burada Aliağa Spor'umuzun ürünleri, formalara satışı çıkıyor. Evet, bu formalardan alıp maça geliyoruz. Bu yıl da şampiyon olacağız. Atamızın olduğu her yer güzel. Değil mi? Evet Mesut, biliyorsun belki bizim bir fidanlığımız var.
Evet başkanım.
Bir de toprak üretim tesisimiz var.
Evet başkanım.
Aliağa Belediye'mizin. İşte burada iç ve dış mekan bitki ve çiçeklerimizin satışı gerçekleşecek, kendi ürettiklerimiz de dahil. Keza yine toprak üretim tesisimizde ürettiğimiz saksı topraklarının satışı da burada olacak. Bütün Aliağalıları bekliyorum buraya. Evet Mesut, İzban yolu üzerinde yapmakta olduğumuz Green Park'ımızı tamamladık ve şu an orada dolaşıyoruz. Neler var Green Park'ımızda? Türk bahçemiz var, rengarenk çiçeklerimiz var, tıbbi ve aromatik bitki bahçemiz var, çocuk oyun alanlarımız var, kuş kulemiz var, ailecek vakit geçirebileceğimiz bir kafeteryamız var. Evet, Aliağalılar İzban'a giden Aliağa misafirleri vakit geçirebileceği Aliağa'mızın girişinde güzel bir bahçemiz oldu. Hepimize hayırlı olsun.